Fiyatlar yüksek, çok yüksek. Çok fazla.
Bunu turistler için fiyatlar nasıl?
Taş peynir, hepsi çok iyi.
Van kahvaltısı çok güzel.
Hı hı.
Herkese tavsiye ederim.
Evet.
Gelenek göreğimiz, her şeyimiz çok çok güzel.
Hı hı.
Yani ben Van kahvaltısında ne yok ki?
Neleri seviyorsunuz Van kahvaltısında en çok?
Ne desem var.
Evet.
Peynirimiz olsun, otlu peynirimiz olsun, her şeyimiz güzel. Fiyatlar şu an ortalama yani eskiye göre biraz daha yüksek.
Hı hı.
Bugün hayat şartları yüksek olduğu için gelişim, gidişim hayatta olması mümkün değil.
Hı hı.
O yüzden yani bu fiyat yükselmesinin sebebi halkın da biraz daha duyarsız olmasını öneriyor.
Evet.
O yüzden fiyatların biraz düşmesini istiyoruz.
Çünkü Van kahvaltısıyla biliniyor değil mi?
Tabii Van kahvaltısına, Van kahvaltısı meşhur.
Buraya gelen insanlar kahvaltıya gidiyorlar. Hı hı.
Herkese tavsiye ederiz ama yüksek fiyatı olduğu için. Mesela eskiden iki fiyata göre, şimdi iki fiyata göre yarı yarıya fark var. Çok yüksek. O yüzden hani düşürmelerini istiyoruz ama tabii hayvancılık da bugün yüksek olmuş. Piyasada yüksek. Peynir pahalı, yoğurt pahalı, ekonomik kriz zaten üst sayfada.
Hı hı.
Yani ekonomik krize verdiği zararın Van kahvaltısına yani yöneldiğini herkes mutlaka görüyordur. O yüzden yani turist gelmesi, yabancı gelmesi, şu an İran halkı olmasa zaten Van ayakta durmaz. Bunu herkes de iyi biliyor.
Evet.
Sınır ticareti kapandıktan sonra Van da biter. Van kahvaltısı biter. Hiçbir şey kalmaz.
Ben Van'a misafirliğe geldim.
Hı hı.
Gerçekten dediğim gibi ben direktmen geldim, oturdum. Güler yüzleriyle karşıladılar ve lezzetli, çok lezzetli.
Hı hı. En çok neyi beğendiniz kahvaltıda?
Vallahi neyi beğendim? Otlu peynirini beğendim.
Hı hı.
Bu yöresel kavut dedikleri, evet, onu beğendim.
Kavun. Hı hı.
Özellikle şu ne diyorlar ona?
Kavurma mı?
Kavurma, evet. Yumurtalı kavurması gerçekten çok lezzetliydi.
Evet.
Bundan sonra buradayım. Özellikle adının hakkını veriyor.
Hı hı. Evet.